Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Star Wars Battlefront'ta karakterinizin seviyesi en hızlı nasıl arttırırsınız bunu bahsedeceğim. Aslında bunun için birçok farklı mod var karakterlerle oynayabileceğiniz. Karakterlerle dediklerimde hero'lar, yani şu karakterler, burada gördüklerinizin hepsi, gemileri saymıyorum. Bunların seviyesi en hızlı şekilde nasıl artırırsınız bundan bahsedeceğim. Ee, öncelikli olarak bunu yapabileceğiniz bir Co-op Mission bölümü var. Burada hangi karakterin hangi modda olduğunu bilmeniz gerekiyor ki ben yorumlara bunu yazacağım. Hangi karakterin hangi şeylerde olduklarını yazacağım. Ve şimdi öncelikle bu modu oynamanız lazım. Şimdi biraz bir modu anlatayım ben yavaştan. Bir yandan da oyunumuz açılsın. Ee, öncelikle modumuz şu şekilde. İki, iki tane takım var. Bir takım full bilgisayarlardan oluşurken bir takımda dört tane oyuncu var. Bilgisayarlara karşı bir oynanış, bilgisayarlara karşı bir maç atıyorsunuz. Bilgisayarlar ya sizin bölgelerinizi ele geçirmeye çalışıyor. Ee, siz onları savunmaya çalışıyorsunuz. Ya da siz saldırmaya çalışıyorsunuz. Bilgisayarlar savunmaya çalışıyor. Bu şekilde bir oyun sistemi var. Ama bize karakterler değil de böyle assaultlar, sniper, işte heavy ee, ya da officer gibi şeyler e, veriyor. Karak- e, basit temel olan şeyleri, askerleri, asker veriyor daha doğrusu. Ee, biz de bunlarla dört bin puan kasmamız lazım. Bunun için de site'lardan adam öldürüp site'ları koruyup ya da site'ları ele geçirip ele geçirdiğimiz site'ları koruyarak bir şekilde puan elde edip battle point elde edip dört bin puan elde etmemiz lazım. Bunu elde etmek için de ufak taktikler var. Öncelikle ön açılsın, bunlardan bahsedeceğim. Hemen hemen her hero'da olan. Bakalım bende var mı? Evet. Bu Bounty Hunter, Battle Point, bla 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 bu bla bla ne olduğunu bilmiyorum. Ama bu Battle Point'ten aldığınız puanı arttırıyor. Ee, ya da galiba gelme oranını arttırıyor yüzde yirmi. Tam emin değilim. Ama yani bu bunu alırsanız eğer Battle Point'iniz artar. yüzde yirmi bu hemen hemen her hero'da var. Ama ben şu anda yanlış şey tıkladım. Bu bende heavy'imde kuşanık zaten şurada. Bu değilmiş. Şu galiba. Bunların bir tanesi kuşanlık olacaktı ama ee, neyse. Şimdi aldım. Ben heavy ile oynayacağım. En hızlı puan heavy ile kasılıyor. Bunu da söyleyeyim. Yani siz belki oynayamıyorsunuzdur ama bu arada en güzel map gelmiş.
The rebels are preparing an assault.
Ee, güzel yani.
Our orders are to dig and hold at all costs.
Şimdi bizim amacımız savunma yapmak. Şimdi savunma yapmanın şöyle bir ufak detayı var. Ee, sizin takımınızda dört kişi var söylediğim gibi.
These positions must be defended so that the rebels are held in place.
Bir an önce site'lara da girmem lazım. Ama amacım öğretmek olduğu için biraz geride takılacağım. Şimdi site'lara gittiğimiz zaman kill almalıyız. İlk bu ilk birinci dalga. Yukarıda görüyorsunuz. Sürenin altında dalga sayısı yazıyor.
Belli bir dalga sayısı var. Ee, ilk dalgada dört bin puan kasıp karakterinizi almanız lazım ve bir daha ölmemeniz lazım o karakterle. En hızlı puan kasmak istiyorsanız. Ve eğer bir karakteri ilk dalgada aldıktan sonra son dalgaya kadar o karakterle savaşıp ölmüyorsanız bence artık bu modla bir işiniz kalmıyor. Bundan sonra başka modlara girmeniz lazım. Benim tavsiyem, e, şudur ki ilk site'ları biraz geriden tutun. E, site'ın içinden tutmayın. Ama bu site'ın içinden daha çok puan veriyor, onu da söyleyeyim. E, neden? Çünkü adamların site'e girmesi lazım. Biz geri çekilelim ki o maç daha uzun sürsün, daha çok adam öldürelim, daha çok puan alalım. Bu şekilde biz adamları öldürüyorum. Site'da bilerek kaybetmemiz lazım. Eğer baktınız takımınız kaybetmiyor, siz bir şekilde takımına kaybet takımınıza kaybettirmelisiniz oyununuzu. Yani, e, o yüzden arkadaşlarınıza girerseniz iyi olur. Ama eğer arkadaşlarınız çok iyi oynuyor, size kill bırakmazlar. Şu anda beş bin puan yaptım, direkt respawn çektim, karakter alacağım. Ee, beş bin, beş bin ya da dört bin geçtikten sonra direkt respawn çekebilirsiniz E S C'ye basıp. Ee, o zaman sizin için daha iyi olur. Başkası karakterinizi çalmadan alabilirsiniz. Şu bakın, Darth Vader'ı biri almış mesela. Darth Vader oynamak istem oynayamayacakmışım. Ben Iden Versio oynayacağım. Çünkü en iyi oynadığım karakter bu. Bir yandan da bu görevi yaparken Triple X P bonusa denk getiriyorum ki seviyem daha da hızlı ilerlesin. Ee, Triple X P bonusunda üç kat daha hızlı seviye atlayabilirsiniz. Normal koşullarda pek akıl kârı bir iş değil yani seviye kasmak. Normal oyununuzu oynayın, eğlenin. Seviye bir şekilde gelir nasıl olsa. Bu şekilde şimdi site'ları tutuyorum. İşte ama site'ları kaybetmem lazım. iki dakika kaldı. Yavaştan ben bir site'larına çekileyim. Ee, bizim takım kaybetsin. Bir yandan da size anlatmaya devam edeyim. Evet, şu anda düşman site'lara giriyor. Site'ları kaybedeceğiz. Biz bu sefer ka- geri çekileceğiz. Bir daha site'ları sorun, yani artık yeni site'lar şurası olacak, hatta bu işareti. Buraları savunmaya çalışacağız. Onları ben şuradan savunacağım ya da şuraya çıkar savunurum. İşte bomba atacağım. Düşmanlarımı bir şekilde öldürmeye çalışacağım. Ee, bu şekilde devam edeceğim. Şuradan bir tane vurayım. Belki birine denk gelir, gelmedi. Şimdi site'ları kaybetmemizin önemi, eğer site'ları kazanırsak oyun ilerlemez ve oyun biter. Oyun biterse de şey olacak. Şimdi ben size iki maç atacağım. Bir tanesi savunma, bir tanesi saldırı tarafı. Ee, ikisi için de taktiklerini göstereceğim. Şu anda normalde ben biraz daha savaşırdım şuralarda takılıp. Ama hem video anlatayım hem de kaybedelim diye bekliyorum. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi biz şu an geri çekildik. Ee, eğer siz geri çekildiğinizde düşmanları böyle şu kapı mesela dar bir alan. Düşmanları dar alanda sıkıştırıp alan etkili hasarlı bir hero kasıyorsanız, yani şuradan geçerken mesela şöyle topumu attığım gibi orada beş altı kill çıkaracağım. Bu şekilde hem daha çok kill alıp hem de daha çok seviye atlayabilirsiniz karakterinizde.
Böyle dar alanlarda düşmanları toplamaya çalışın. Ee, savunma tarafında ee, bunu söyleyeyim. Böyle ufak taktikleri var. Bir yandan da oyunu, bir yandan da bu taktiklerden bahsedeceğim. Şu an doksan dokuz seviye olmuşum. Bu arada ben hero seviyem yüksek. Kasmaya ihtiyacım yok. Ee, e, tek amacım şu anda şey, kolay ölmeyeyim. Rahat göstereyim ama en son oyunumuz bitsin. Ee, şunu öldürürsek Yoda'yı güzel olacak aynen. Ee, bu arada hero'ları öldürürseniz daha iyi oluyor bu hero'larla. İyi puan geliyor onlardan. Birazcık sayıda güzel tutuyorum ben. Hero'yla kolay kolay giremiyorlar. Ama birazdan salarım yine. Bu şekilde birazcık daha aklıma geldikçe başka taktiklerden de bahsedeceğim. Bu arada her map için farklı yerler vardı, böyle dar alanlar. Onları siz zamanla oynayarak keşfedersiniz. Ee, onu da söyleyeyim. Zamanla oynaya oynaya onlar ilerler. Öğrenirsiniz bir tık. Şimdi bu şekilde birazcık s-, ilerletelim. Ee, seviyemizi kasalım. Bir de savunma mapinden anlatacağım taktikler var. Oradan bir de savun, biz saldırırken şu an savunmadayız. Başka bir, belki biz saldırırız. Saldırıdayken başka taktiklerimiz var. Onlardan bahsetmekle devam edeceğim. Evet, şu an en arasından bir olaylardan biri oldu. Normalde hep takım pushlar da önden. Takım arkadaşlarımdan biri, e, bize geri çekilmemizi söyledi. Ki adamlar sayda alsın diye son bir dakika kala. Eğer böyle güzel bir takıma denk gelirseniz benim takımım gibi, e, siz de site'ları bilerek kaybedip geri çekilebilirsiniz. Ama genelde böyle bir takım gelmez. dört kişi girerseniz arkadaşlar da daha iyi olur sizin için. Arkadaşlarınız, arkadaşlarınız eğer çok iyi oynuyorsa size kill salmazlar. O yüzden bir tık oyuna çaylaklarla oynarsanız o da birazcık şey kötü bir davranış oluyor ama yani en az öyle kasılıyor, ne yapalım. Bizim o kadar arkadaşımız yok oynayacak ama ee, siz yaparsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi devam edelim, artık savunma map'ine geçelim. Çünkü map'te anlatabileceğim bir şey kalmadı. Bir de biz saldıralım, botlar savunsun. O şekilde daha hızlı ilerleriz. Evet, bir anda ufak bir nokta daha aklıma geldi. Kaybetmeyi beklerken söyleyeyim. Eğer, e, karakter alırsanız, karakter aldıktan sonra size gelen Battle Point'in oranı çok fazla azalacak. Yani normalde on bin, yirmi bin kasabileceğiniz Battle Point bir savaşın içerisinde sadece bin, iki bin kasabileceksiniz. Onları söyleyeyim. Yani hero'larla daha zor kasılıyor Battle Point. O yüzden yani isterseniz Battle Point'lerinizi birazcık stoklayıp öyle hero alabilirsiniz. Eğer birazcık çaylaksanız, yani ö-, kendinize güveniniz yoksa ben ölürüm, kaybederim, e, falan diye düşün, bir düşünceniz varsa o zaman öyle şeyler yapabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Daha fazla arttırarak biri, ama söyleyeyim, uyarayım buradan, biri sizden önce hero'nuzu alabilir. Yani eğer kullanılmayan bir hero alıyorsanız o zaman belki yapabilirsiniz. Bilmiyorum, size kalmış bir karar, ben genelde yapmıyorum.
Bir de benim yine bir seviye tavsiyem var ki bence modda e, puan kasarken şuna kadar on beş yirmi seviye kadar kasın. Ondan sonrasını başka modlarda kasın. O modlarda Hero Williams fa-, e, falan olabilir. Hero versus. Williams. E, o modda çünkü hem karakterle nasıl oynayacağınızı öğrenirsiniz. Bu modda çünkü karakteri öğrenmek zor. Sadece karakterle e, puan kasmış oluyorsunuz. Bir de yeteneklerin neye işe yarıyor, onları öğreniyorsunuz. Onun dışında başka bir şey geliştirmez sizin karakter oynayışınızla ilgili. Onları söyleyeyim. Ee, bu modda yani eyvah kafamı roketledim. Puan kasamazsınız. Siz oyunun başında alın. Oyunun sonuna kadar ölmüyorsunuz aldıktan sonra bu moddan çıkın. Bir daha moda girmeyin, benim tavsiyem. Eğer böyle bir belli bir kill'e ulaşma falan gibi hedefiniz yoksa bu modda çok takılmayın. Bu arada bu modda e, şey multiplayer bir mod olarak sayılıyor. Yani multiplayer görevlerde bazen diyor multiplayer modlarda şu kadar kill al, şunu yap, bunu yap diye. Bu modda da o kill'leri alabilirsiniz. Bu modda multiplayer bir mod olarak geçiyor. Evet, şu an yedi saniye kaldı. Ben de yüz kırk dört kill almışım. Yani gayet iyi. Maçın şimdi artık savunma maçından devam edelim oynayışımıza. Bak hadi bir daha girmek istedim. Tam yüz doksan üç bin T P kasmışım. altı seviye, daha sekiz seviye atlamışım. Baya güzel yani. Onu da söyleyeyim. Evet, şu anda saldırı maplerinden bir tanesindeyiz. Saldırı maplerinde en önemli şey bir tane site'ı işaretlemek.
Capture just one rebel position so that the attack can continue.
E, neden önemli derseniz, neden hangi site'e gittiğinizi arkadaşlarınız da görebiliyor. Bu şekilde sizin site'ınıza gelmiyorlar. Aa, bu site'de biri varmış, ben daha az puan kasayım deyip gelmiyorlar. Şimdi önemli şeylere başlayalım. Ee, birinci detay, böyle site'larda kalıp herkesi darlamanız lazım. Vurun vurabildiğinizi. Makinalı alın, böyle açın makinalı diye. Size söyleyeyim, yine kartı kullanın. Daha hızlı puan kasarsanız. Site'ları almanız lazım. Site'larda adam öldürmeniz lazım.
Throwing grenade!
Bu site'ların alanından dışarı çıkmayıp adam öldürürsünüz. İlerlersiniz. Şimdi bir rant'a atlayalım. Rant ilerledikten sonra yine düşmanları dar yerlerde öldürürseniz sizin için daha da, daha iyi olur site'lardan sonra. Ee, şimdi bir rant'a atlayalım. Bir taktik daha var. Ondan sonra artık ee, ben bir tane karakteri on seviyede bıraktım. Onu bir saat boyunca oynayacağım. Saate bakacağım. Bir saat boyunca bir karakterin seviyesini kasmaya çalışacağım. Bakalım kaç seviye atlatacağım bir saatin sonunda. Ama sadece o karakterle oynadığım maçlar, yani eğer o, o, bir maçın o, o karakteri başkası alırsa ve oynayamazsam o maçları saymadan bir saat boyunca o karakteri kullan-, kullanacağım.
We have reports of Luke Skywalker having joined the battle.
Bir bakalım ne kadar seviye atlatmış olacağım bir saatin sonunda karakterime.
We have completed the first phase of our assault plan. Well done.
Evet, şu anda seviyede atladı. Şu anda bakın waiting to object diyor. Bu, bu yazıyı gördükten sonra oyundaki border, yani bir tane alan var. Geçemiyoruz o alanı. O alanın içine girip devam etmeniz lazım.
We have new assault telemetry.
Ben yetişemedim.
These positions are to be secure.
Direkt hiç vakit kaybetmeden o yazıyı gördüğünüz gibi düşmanın bir sonraki üstüne gidin. E, map'leri çok fazla oynadıkça zaten onların yerini ezberleyeceksiniz. Direkt oyuna doğru koşarsınız siz. Bunun için biraz oynamanız lazım. Ben tek tek map'lerin ye-, yerlerini gösteremem.
E, video çok uzar E, ve gereksiz olmuş olur. Zaten oynayarak öğrenebilirsiniz. Artık karakter seviyesi kastığımız yerden devam edelim. Evet, şu an tam tamına bir saat altı dakikadır ee, Hero'yu, yani şu karakteri ilerlettim. yirmi bir seviyeye ulaştım. Ee, toplam altı maç yaptım. Ee, şimdi şeyleri koyuyorum ekrana. Ee, seviye ilerlememi. Önce baştan önce, sonra başladıktan sonrakileri fotoğrafını. Evet, oyunumuz bu şekildeydi. Ee, girişim bu şekildeydi. Yaklaşık on bir on bir seviye diyebiliriz. Hemen hemen on bir seviye. Ee, ilerledim bir saatte. Aslında bir saat altı dakika boyunca oynadım. Bir altı maç attım bir saat altı dakikada. Ee, Hero'yu tamamen hiç sevmedim. Ama bu şekildeydi. Sizin de başka sorularınız varsa bunları yorumlarda yazın. E, videomuz bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.